Üçlü birleşim güçlü etki. Maxi C'nin katkılarıyla başlıyor.
Bu hafta bademcik taşı ile ilgili konuşacağız. Ağzımızda her iki yanda bulunan bademciklerin üzerinde normalde kripta adı verilen bazı girinti çıkıntılar vardır. Normalde bu girinti çıkıntıların içerisinde bakteri ve virüslerle savaşan kümeler halinde lenfoid hücreler bulunmaktadır. Fakat çok fazla hastalık geçirmekten bu lenfoid hücre kümeleri büyüyüp küçülerek bademcik üzerinde girinti çıkıntılara neden olabilir. Bu girintilerin içerisinde yediğimiz gıdaların artık maddesi birikebilmektedir. Uzun zaman burada kalan bu gıda artıkların üzerine bazı mineraller de eklenince bademcik taşı denilen gerçekten de taşa benzeyen yapılar oluşabilmektedir. Bademcik taşı olan hastaların genellikle boğazında bir takılma hissi, aynada ağzın içerisine baktıklarında bademcik üzerinde de izlenebilen beyaz, daha çok beyaz ya da sarı olabilen sert bir yabancı cisim görüntüsü, bazen boğazda oluşturduğu tahrişe bağlı sürekli bir öksürük hissi, boğazın arkasında bir ağrı, bu ağrının kulağa kadar yansıyabilmesi ve vurabilmesi, daha da kötüsü ağızda sürekli yerleşen bir yabancı cisme bağlı ağızda kötü bir koku oluşabilir. Bademcik taşının tanısını nasıl koyuyoruz? Aslında çok basit bir kulak burun boğaz muayenesinde ağız içerisinde bir tahta spatula yardımıyla bademciğin içerisine yerleşen taş izlenebilir. Bu bademcik taşları hastaların normalde kendileri tarafından da tuzlu su gargaralarıyla, bazen kulak çöpüyle çıkarılabilir. Fakat daha büyük taşlarda bir uzman hekimin yardımı gerekebilmektedir. Tekrarlayan bademcik taşları hastanın konforunu bozabileceğinden, ağız kokusu kişilerin sosyal hayatını etkileyebileceğinden bunlardan sürekli olarak kurtulabilmek bazı cerrahi yöntemlerle mümkün olabilir. Bunlardan bir tanesi bademcik yüzeyini tıraşlayarak girinti çıkıntıları yok edip taşların daha fazla oluşmasını engellemekken bir diğeri ise bademciklerin her ikisinin de tamamen alınması olabilir. Daha küçük taşlarda veya ameliyat olmak istemeyen hastalar daha sık aralıklarla ağız gargarası yapıp ağız hijyenini sağlayarak taşlardan uzak durabilirler. Evde hazırlanacak basit bir karbonatlı tuzlu suyla günlük gargara yapılarak bademcik taşlarından korunulabilir. Bir su bardağı temiz suya bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karbonat konularak hazırlanan gargaralarla bademcikler temizlenerek taşların oluşumu engellenebilir. Bu hafta bademcik taşını konuştuk. Önümüzdeki hafta konuşmamızı istediğiniz herhangi bir konu ya da başlık varsa bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilir, yorumlara görüşlerinizi bırakabilirsiniz. O zamana kadar sağlıkla kalın.
Alimila, sağlığınızın hizmetinde.